yirmi bir sene toplamda çalıştım. İçeride şu an alacağım bir maaşım var, yıllık iznim var, ikramiyem var. E, tazminatım tamamına duruyor. Diyor Sayın Cumhurbaşkanımız, biz işçinin, emekçinin yanındayız. Ya biz buradayız. Neden siz yoksunuz?
Çalışma Bakanı'na seslenmek istiyorum, Vedat Işıkhan'a. Ee, size gelip bu şirket diyecek ki ben işçilerin Temmuz ayının maaş ödemesini yaptım diyecek. Ama dekont burada. Bizim ücretimiz asgari ücret on iki bin T L mi? Bizim kredi kartlarımızın faizine bile yetmedi. Sizin yüzünüzden borç batağındayız. Ben mecbur muyum ya kredi kartıyla ekmek almaya mecbur muyum?
Yıllarca eşiyle birlikte tekstil fabrikasında çalıştı Nimet Yaman. Eşi yirmi bir senelik işçi Ümit Yaman yedi aydır ne tazminatını ne de maaşının tamamını alabildi. Tokat'taki fabrikada çalışan işçilerin aylar süren mücadelesinin ardından bu kez aynı firmanın Çorlu fabrikasındaki işçiler ayakta.
Taksit yapmaya çalışıyorlar. Temmuz ayının maaşını yani üç taksite yapmaya çalışıyorlar.
Dekont burada.
Ya